Diş eti çekilmesi nedir? Diş eti çekilmesi yaygın bir diş problemidir. Her yaştaki insanda gözlenebilir. Çoğu insan diş etlerinde çekilme olduğunu fark etmeyebilir. Çünkü diş eti çekilmesi yavaş yavaş gerçekleşir. Diş etleri yumuşak dokulardan oluşur. Dişleri her taraftan çevreler ve destek sağlarlar. Diş etleri tamamen sağlıklı olduğunda dişlerin etrafına rahatça oturur. Diş eti çizgisi dişlerden uzaklaştığında çekilme meydana gelir. Böylece dişler normalden daha uzun görünür. Diş eti çekilmesinin ilk belirtisi genellikle dişlerde hissedilen hassasiyettir. Diş etleri şişmiş ve hassassa, diş etleri kolayca kanıyorsa, ağız kokusu varsa ve dişleriniz normalden daha uzun gözüküyorsa diş hekiminizi ziyaret etmeniz gerekebilir. Diş etleri neden çekilir? Periodontal hastalıklar, genetik etkiler, yanlış ve sert diş fırçalama, yetersiz diş bakımı yapmak, hormonal değişiklikler yaşamak, tütün ürünleri kullanmak, dişleri gıcırdatmak ve sıkmak, çarpık dişler, dudak ya da dile piercing yaptırmak. Diş eti çekilmesini önlemenin en temel yolu ağız bakımını tam ve düzenli yapmaktan geçer. Her gün dişlerinizi fırçalayın ve diş ipi ile temizleyin ve yılda en az bir kez diş hekiminizi ziyaret edin. Ağız bakımınızı iyileştirmek ve dişlerinizi tüm ağız temizliği için bakterileri yok eden elektrikli diş fırçası ile nazikçe fırçalamak yapabileceğiniz önemli değişikliklerdir. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminiz ile birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.